Sinirim bozuldu. Bak sesim düzelsin, ben taklit yapacağım, göreceksiniz siz. <laughs> Etrafını göster. Etrafının neyini göstereyim ben size. Ay. Gelin göstereyim. Görmeyen arkadaşlar varsa eğer. Balıkları göstereyim size. Burada balıklar var. Ay ay. Ay ay. Bakın burada geçen ördek, dün ördekler vardı. Balık falan var. Aa, bak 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 bak. Bakın bunlar da evet. Hayır değil. Burada saat sabah 7 şu an. Bakın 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 bakın. Bak gördünüz mü? Gördünüz mü? Başka balık. Gözlük için teşekkür ederim. Evet grip oldum, nezle oldum, bir şey oldum da bilmiyorum. Bak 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 bak. Oha bir sürü. Kocamanlar evet bak bak. Burada yavruları var küçük küçük ama görmüyorsunuz. Çünkü ben bile zor görüyorum. Bak burada bir sürüler. Böyle bir yer işte. Ay. Beğendiniz mi? Balıkları. Ben çok korkuyorum dün denizdeyken. Bir de deniz okyanusmuş biliyor musunuz? Dedim ki bunun sonu nereye kadar dedim. Sonu yok dedi. Niye dedim burası okyanus dedi çünkü. E tamam o zaman. Pardon. Öyle bir diyalog oldu. Benim dün yüzerken ayağıma balık değdi böyle. Gördüm bir de bayağı büyüktü. 3-4 tane. Bir çığlık attım. Bir çığlık attım. Bütün insanlar bana baktı böyle. Orada hava kaç derece bilmiyorum ama çok sıcak değil yani. Dayanılabiliyor. Hani söylenilen kadar şu an sıcak değil burası. Zaten bir yağmur yağıyor. Bir yağmur yağıyor, bir duruyor. <laughs> Vlogda zaten seyredersiniz. Vlogun içerisinde. Allah aklımı aldın ya.
Ne oldu?
Oğlum öyle gelinir mi ya? Sesli gelsene, aklım gitti.
Sorry aşkım, sorry.
<laughs> Kaçışa böyle mi geleceksin?
Evet.
Ciddisin.
Evet. Niye gelmeyeyim ki?
Eyvah. <laughs> Var ya yerle bir olacaksın <laughs> söyleyeyim sana.
Hayır abi, süslü süslü koşacağım işte.
İlk eleni de alacak.
Hayır bak, kombinimi göstermek istiyorum.
Arkadaşlar kaçışa gidiyoruz bakın. Kaçışa yani biliyorsunuz. Kombine bak.
Neden olmaz mı?
Bak şimdi hangimizinki kaçış kombini daha güzel? Daha güzel değil hani şey. Tam kaçışa uyan kombin hangimizinki? Ayrımcılık yapmayın, doğruyu söyleyin.
Bence ben. Bence ben. Ne olursunuz doğruyu söyleyin.
Kanka şimdi sen bunları nasıl terlik giymiş miyim? Sen bunları nasıl rahat koşacaksın?
Kaçacağım aşko şöyle şöyle. Ha?
Ya.
Yavaş yavaş ağırdan ağırdan.
Arkanda kim kovalayacak? Böyle bir adam kovalayacak.
Yani hayatım.
Seni alacak böyle.
Kanka beni biraz zor kaldırır ya o.
<laughs>
Kim diyorlar peki?
Ya bak.
Ama hayır.
Ama
Yaren'inki değil. Siz Yaren'i çok sevdiğiniz için öyle söylüyorsunuz.
hayır, ben doğruyu söyleyin dedim.
Aşkım ben seni çok seviyorum ama gerçekleri konuşmamız lazım.
Kanka biz nereye gideceğiz? Bir köye gideceğiz. Köyde koşacağız biliyorsun.
Yani evet.
Böyle mi koşacağız? Umarım ciddi değildir ya.
Çok az bir zaman kal kanka, bir daha üstümü nasıl değiştireceğim ki zaten.
<laughs> Bana dedin ki
Ona dedim ki rahat bir şeyler giy.
<laughs> bir tane bir şey gösterdim arkadaşlar. Böyle crop vardı. Bunun üzerine giyecektim normalde ama giymedim. Böyle